Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft modlu Survival'ımızın 4. bölümündeyiz. Arkadaşlar hani ben şey yapacağım demiştim ya. Neydi onun adı? Fener yapacağım demiştim. Arkadaşlar o fener için bir de gerçek fener lazım. O gerçek feneri bulmak için de ben Nether'a gitmiştim. Bu videoların hepsi Şems yüzünden silindi. Şems'e, Buğçe ve küçük kardeşim Sina yüzünden silindi.
Hayır.
Ve arkadaşlar
<laughs>
ben böyle şey toplamıştım. Gaz olarak kaldım bu arada. Şey nedir? Neydi onun adı? Ruh kumundan şey yaptım. Arkadaşlar oraya gittim. Bayağı aradım filan. Hiç çıkmadı o şey Wither iskeletinden. O yüzden arkadaşlar Game Mode'dan alacağız onu. Creative tamam. Şimdi arkadaşlar onun şeyden alacağız. Siz ne yapıyorsunuz ya? Manyak ya bunlar.
Sina.
Nerede? Nerede?
Dediğim setten herkese bir tane.
Bir dakika arkadaşlar.
Dediğim setten alacaksın.
Wither. Wither. Wither Cat miydi? Wither Cat miydi?
Wither.
Bundan 3 tane koyacağız. Mecbur. Ya bu ne ya? Aradığım şeyi bir bulamıyorum ki.
<laughs> Yarasa.
Bir dakika şuna bir düz şu olmayacak. Ya nerede o Wither iskelet? Bu Wither iskelet kafatası. İskelet. Ya ne diyorsunuz ya? Wither. Witch. Bu ne? Aynı şey herhalde. Wither Cat diye bir şey var. Wither panzehir. Wither Cat diyor. Arkadaşlar mecbur bunun kafasını bizim almamız lazım. Yani bu şey Wither iskeletinden de yok. Skeleton çıkmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Skeleton yazdığımızda sadece mutant iskelet çıkıyor. Arkadaşlar mecbur bunu ben yani neredeyse yarım saat bir saat aramışımdır ama yani o şeylerden bulamadık. O yüzden Wither iskelet kafasından 3 tane alıyorum arkadaşlar şöyle. Yani yoksa çıkmayacaktı.
Şunları bir dakika öldürelim bir. Ne geziyorsa bunlar da burada. Arkadaşlar şimdi biz Wither'ı keseceğiz yani. Wither'ı nerede kessek bilmiyorum ama şimdi bitti. Game Mode Survival, bir dakika sıkmayın. Yarasaya dönüşeceğiz bir de. Arkadaşlar bu horlama sesi de silahdan geliyor. Uyumamasına rağmen horluyor, nasıl bir şey. Ne oluyorsunuz ya siz? Şimdi arkadaşlar bayağı bir uzak yerde kesmem lazım Wither'ı. Ne olur ne olmaz. Şurada yapayım bence. Aynen. Hiç yere indirmeyelim. Tek atalım. Gitsin. Şöyle miydi Wither? Şöyle. Ve şöyle, şöyle, şöyle. Aha oldu. Hayır, şimdi kalkanım var ama. Kalkanım var ama Wither Bey. Hayır, hayır, hayır. Öyle. Yuh. Koş, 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 koş. Geliyorum. Ama nasıl tek attı ben anlamıyorum ya. Üstümdeki zırhlar da. Nerede o Wither amca? Selam Wither amca. Nereye düştü? Nereye düştü? Nereye düştü Wither? Yuh. <laughs> Ya bak gidin.
Bak da şuna.
Tamam ya bakıyorum.
Gördün mü?
Oku. Wither nerede ben bilmiyorum.
Video yazmışız. Oku.
Ah burada. Öl artık ama öl artık ama öl artık.
Ama öyle artık yazmadık mı?
Yarım yarım
Oku. Oku. Oku.
gidin.
Oku.
Arkadaşlar bunlar gizli kaldı.
Oku o zaman.
Ya tamam.
Okumadık üzülüyor.
Sina gibi akıllı durmuyorsunuz.
Sen Sila.
Ya nerede bu Wither? Wither gitti.
Ya ben gördüm söyle
Vallahi da Wither yok.
Yaramaz. Evet.
Bir dakika. Arkadaşlar buldum Wither'ı ama kaçmasa bir de. Bir de kaçmasan. Gel. Son vuruş hadi. Geber. Aha düştü. Bir dakika öldü. Nereye düştü? Nether yıldız nereye düştü? Ya Nether yıldız nereye düştü? Ya yıldız düşmedi mi? Harika. Yıldız gerçekten düşmedi.
Creative bir dakika. Yıldız nereye düştü ya? Arkadaşlar yıldız düşmedi. Bekle onu obsidyenle kapatalım, öyle keselim. Arkadaşlar şey buldum. Bu adı her neyse nedir yıldızına? Yok. Şimdi bir dakika eve gidelim. Şöyle. Ya ama bunları hiç sevmiyorum ya. Şu öldürtmelerini. Arkadaşlar daha bunlar kırılmadı. Arkadaşlar tamam. Şimdi bir sıkıntı çıktı Şems'ten dolayı. Şimdi şey yapacağız. Neydi onun adı? Sina. Ne olur orlama. Fener. Fener yapmamız lazım. 3 obsidiyen harika. Obsidiyenler neyse. Obsidiyenim var. Köşelerden kırayım. Blaze bulamadık ama. Bir dakika. Şunu alalım. Tamam. Allah ne oluyor? O kafama geliyor. Lan ne oluyor? Buga girdi. Arkadaşlar şimdi değişik değişik sesler çıkarıyor normaldeki gibi. Arkadaşlar oyunu zora alıyorum. Arkadaşlar ben böyle oynuyorum. Eğer size farklı geliyorsa yani normale alabilirim. Çünkü benim alıştığım şey, yani ben bu şekilde alıştım. Uzaktan daha iyi oluyor çünkü yani. Şimdi arkadaşlar ben şunları sandığa koyacağım. Obsidyenleri köşelerinden aldık. Şems gider misin? Tamam gitme.
Ben
Ya bekle ya. İnşallah Wither geri dönmez evimizi öldürmeye. Şimdi arkadaşlar 30 level olunca yine bir büyü basacağım. Tamam. Şimdi şunu fenerin yapılışında cam lazım. Her yerde cam lazım. Bu ne ya?
niye o zaman fırında lazım değil?
Fırında lazım değil, fırında da lazım. Ya nasıl cam yok ha? Nedir yıldızımız?
O zaman niye kılıç yaparken lazım?
Şurada. Sen susar mısın? Seni dinleyen yok burada. Böyle miydi bu?
Hayır.
Şu şekilde. O Nether yıldızının tipi bile çok iyi. Oldu vallahi. Fenerimiz oldu. Şimdi elmas blokları alıp fener yapıyoruz. Ya Blaze de bulabilseydim iyiydi. Blaze bulamadım ama arkadaşlar zaten. Uf, hadi bakalım. Küçük bir şey yapalım. Şu kadar yeter büyük ihtimalle. Kaça kaç olacak? 2, 4, 6, 8, 9, şöyle 10 olsun. 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben feneri şimdi videoyu duraklatıp yapacağım. Şimdilik yani duraklatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi feneri yaptım. Sonra bayağı kule falan yaptık değil mi Sina?
Hı hı.
Kule yaptık arkadaşlar.
Wither kestik.
Aynen Wither'ı de kesmiştik. Arkadaşlar full koruma 4 yaptık. Şunda bir koruma 3 var. Ondan da büyük ihtimalle çok bir şey olmaz. Onu da ileride koruma 4 yaparım. Arkadaşlar şimdi bu şeylere gideceğiz. Neydi onun adı? Kule falan.
Maden.
Yok yok, madene ihtiyacımız yok. Şey arkadaşlar biraz neydi onun adı?
Kulelere.
Yemeğe falan çok ihtiyacımız olduğu için bir de arkadaşlar şey neydi onun adı? Şurada ölmüştük. Ben biraz böyle kule bulacağım. Hatta bir sürü kule lazım bize arkadaşlar. Onun için ben şimdi videoyu durduracağım ve hatta videonun burada sonuna gelelim bence.
Çiğrenence.
Yani arkadaşlar bugün 4.
Çok sürdü.
bölümü, yani Mod Survival'ımızın 4. bölümünü sizlerle beraber yani gördüğünüz gibi yaptık. Ve arkadaşlar 5. bölümde herhalde full kule yaparım. Zaten gördüğünüz gibi ben koruma 4 falan yaptım. Onu da evet.
Hiç bizi öldüremezler.
Şimdi arkadaşlar ben şeye neydi anladı?
5.
Şuradan
bölümde kuleye gideceğiz.
böyle ben video arasında bir şey keseceğim. Blaze falan bulmaya çalışacağım. Bulursam da şu Ender incileri vardı ya arkadaşlar. Şurada nerede onlar? Yani şurada 6 tane Ender incisi var. Bunları dönüştüreceğim. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar ben kule yapacağım bir de yine video arkasında. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.